Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Memiş Genç Aslan. Bugün Stickman Party'nin ikinci bölümünü çekiyoruz.
Memiş
Bu sefer Harun da yanımızda. 3 player'ı seçiyoruz ve evet diyoruz. Evet.
Evet.
Şimdi başlıyoruz.
Dedik.
Yeşil.
Ok.
Kim hangi renk? Memiş.
Harun yeşil renk. Ben mavi, sen de kırmızısın Polat abi.
Keşke ben sarı olsaydım.
Bir yaşasın.
Basıyorum.
Yaşasın.
Ve ben birinci olarak çarkımı çevireceğim. Çünkü ben en yüksek.
Ben bir oldum ben.
Yok Harun, birinci benim. 4. Allah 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 Allah. Bak Harun. Sende de içecekli şapka var, babanda da.
Evet şimdi sen...
Sıra sende Polat abim. Bakın ikinizde de içecekli şapka var.
Dur oğlum. Çok güzel. Neredeyim ben ya?
Polat abim şu tarafa.
Ha.
Heh.
Ben de gittireceğim.
Ben buraya gitmek istiyorum.
Tamam, bu kadar gidebiliyorsun Polat abi.
Tamam.
5 adım. Şimdi Harun sıra sende. Bas.
Ben.
Bas oğlum.
1.
Oğlum.
Ha.
Yaşasın.
Yüksek seçmen lazım.
Harun seni ben ilerleteyim mi?
Hadi yürüt oğlum şuradan.
Bak. Heh.
Öyle elini alma babacığım.
Yaşasın.
Bak o tarafa değil Harun. Bak şu tarafa. Allah. Dur. Bekle. Şeye basılı tuttuğumuz için. Tamam.
Tamam babacığım.
Sıra bizde, sıra başka birisinde.
Elleme evladım, buradan oynayalım. Burada duracak.
Şimdi sıra <laughs> adam ikidir bir atıyor ya sarılı. Çim biçme.
Evet, çim biçme.
Evet.
Wow.
Şimdi şöyle hareket ettireceksiniz Polat abim joystick'inize.
Tamam.
Tamam.
Harun elini alma.
Hadi oğlum.
Ben niye giderim? Vurayım mı? Vurdum sana, vurdum. Neymiş? Olmuş. Ben ne diyeyim?
Oğlum şuradasın sen.
Arabalarımızı bozacağım vallahi, gördünüz mü? Ay sıkıştık. Neymiş?
Polat abim 90 yaptın.
Ama ben de kız.
Polat abim yenecek bu eli ya.
Tabii ki. Hadi oğlum devam et.
Bir çim kalmadı ki. Nesine devam edeceğiz?
Var, şunu ben alacağım.
Kazanan Polat abim.
<laughs> Çak oğlum.
Tamam Harun, gitme gitme.
<laughs> Evet.
Sen de kazanırsın.
<laughs> Sen de kazandın oğlum.
Oh my god.
Gel sen de kazandın.
Harun. Sen kazandın. Ben senden sonra.
Yuhuu.
Ben dördüncü oldum.
Ya.
Ben basacağım.
Oğlum kırmızı benim, ben basacağım ya.
Ama olsun.
Tamam Polat abim joystick'in şu tarafa gidip.
Evet.
Dur bir daha bir adım daha gideceksin. Hadi be, bir tane anahtar aldım. Oh, fazla almadım.
Evet.
Şimdi dördüncü oyuncu da. O kendisi <laughs> duran sen basmıyor.
Oğlum o kendi. Sen yeşilsin evladım.
Oo, bu sefer 9. Ana beni vurdu ya.
Ya bu inanılmaz.
Evet şimdi sen de oğlum alma eline. Yerde dursun babacığım.
Yaşa!
Oo 9.
9.
Ben kazandım.
Harun.
Yürüt hadi.
Sağ mı sol mu?
Seni vurdum.
Evet. Yahu. Harun şuraya basma.
Bak bana geldi.
Oo, 4 tane aldı.
Vay.
Şimdi bir yüksek atayım.
Harun. Oğlum her zaman sen yeneceksin diye bir şey yok. Yenilebilirsin. Öyle yenildiğine küsme.
Güzel.
Bak milyonlar bizi izleyecek burada.
Milyon demeyek de. Ya tam arkanızda kaldım ya.
Büyük düşünmemiş. Büyük düşün.
Yine 3 dakika oldu. Bu sefer 2'ni 5 dakika yapalım.
Ben kazandım.
Allah öldük.
Ana ben öldüm ya.
Ben de.
<laughs> Aman hepimiz öldük ya.
Konuştum. Harun sen ikinci oldun.
E biz de öldük oğlum. Biz ağlıyoruz mu öyle küsüp?
Gel bak sen ikinci oldun. Biz senden gerideyiz. Sen bizi geçtin Harun.
Videomuzu sonlandıralım demiş.
İkinci bölüm bu kadar mı olsun?
Kısa kısa çekmeyelim mi? Çabuk yüklenir.
Tamam. Arkadaşlar ikinci bölümümüz de bu kadar. Evet Harun son bir kere ilerletti.
Yaşa!
Evet arkadaşlar bu seferki bölümümüz de bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.